Videoya geçmeden önce arkadaşlar, bu videonun sponsoru olan Buff Game'den bahsetmek istiyorum. Buff Game sadece oyun oynayarak Valorant Points, işte VP, Fortnite VP'leri, Domino's Pizza ücretsiz kuponları, Steam kuponları falan vesaire kazanabileceğiniz bir uygulama. Tamamen güvenli, yani açın, oynayın, görevler yapın, kazanın puanınızı, gidin alın. Sponsor oldukları için buradan teşekkür ediyorum.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist.
Hafta Herobrine 2 oynuyoruz. Evet, daha önce Davuk Adam'la birlikte üçüncüsünü oynamıştık ama ikincisini oynamamıştık. Neden? Malım galiba. Neyse. <laughs> Yanımda önceden Davuk Adam vardı, şimdi Limon Adam var. Hoş geldin.
Hoş buldum. Hadi başlayalım.
Limon Adam Azrail olmaya çalışıyor ama. Başlattım. Hiç hikaye falan hiçbir şey olmadı. Neyse. Selamünaleyküm.
Benim...
Güvenlik görevlisi. Günaydın efendim. Günaydın. Oğlum bir sen konuşuyorsun ben Neyse tamam gel.
Tamam abi. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Hadi bay bay.
Zaten tüm oyunlarda arkadaşlar Barış abimiz bu main lobisini kullanıyor. Main. Üçüncü oyunda hatırlarsanız böyle bir yer vardı. Neyse. Burada burası. Selamun aleyküm Doktor Muhittin. O ne?
Aa doktor mu? Aa ananı.
Aa, adam kayboldu.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Aa, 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 adam gitti. Aa, adam çok şey, Allah'ım çok şaşırdım.
Oyunun başından altıma sıçacağım.
Ay çok şaşırdım. Adam geldi böyle yerden kaptı.
Aa, aa. Lan orada.
Aa!
Serray yanına gittiğimizde kaybolacak. Bak şimdi yanına gittiğimizde kaybolacak.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Onu
İşte gidiyorum.
Neyse.
dostum.
Acaba bu ne olabilir? Bakayım.
Osurmuş buraya.
Yok, o osuruktan ama. Bu
<gasps> Özür dilerim.
neyden olabilir? Düşünelim acaba. Ya da düşünmeyip videoya devam edelim. Daha mantıklı.
Ne diyor? Personel odaları.
Bir şey oluyor lan burada.
Ne değil. Bir dakika. Burada defter var.
Ha, günlük var.
Günlük. Sevgili günlük. Bugün hastane müdürü her makinenin bulmaca sistemiyle şifrelenmesini istedi. Güvenlik için ne olduğunu söylüyor ama bence gereksiz. Ha, ikinci sayfası var. Sevgili günlük. Bugün buhar makinesinin şifresinin yapımını bitirdik. Makinenin çalışması için sağdaki şalterlerin gösterdiği sayıların toplamı 9 ve soldaki şalterlerin gösterdiği sayıların toplamının 9 olması gerekiyor. Tamam, ikisinin de toplamı 9 olacak. Şimdi X de aynı kanka şimdi. Şöyle.
5 ile 4'ü toplayınca 9 eder.
<coughs> Bunu 3 yapıyorsun. Hayır oğlum, illa bir tane daha kullanacak. Bunu 3 yaptık, tamam. Bu 5, bu da 1. 3, 1, 5. İkisinin de toplamı 9 yapıyor şu an.
Hayır, ikisinin hem bunun yok hem bunun birini.
Bak bir dakika söylüyorum, bekle. Şalterlerin gösterdiği sayıların toplamı 9 ve sağdaki şalterlerin gösterdiği sayıların toplamı 9 ve soldaki şalterlerin gösterdiği sayıların toplamının 9 olması gerekiyor. 3 artı 1 etti 4. Artı 5 9.
Aa,
Barış abimiz galiba burayı daha farklı yapmış. Barış abi burayı neden böyle yaptın Allah aşkına?
burada bir kapı var bak, personel odaları diyor.
Tamam bir dakika.
Baksana oraya bir.
Dur bir. Şimdi olmalı. Bak. 1 artı 2 3. Bu da 6. Bak bir dakika. Buralar var da buraları arkadaşlar okumak isterseniz çok.
3.
Bak bir dakika. Soldaki şalterlerin toplamı 9. Kanka bizimki ne?
Atsana bir bana, ben de bakayım.
Armut al bak ikinci sayfada. Armut mu yaptık biz? Geçebilmek için buhar basıncını sabitlemeliyiz. Tamam. 10 yapıyor. Bunu 3 yaptım. Bak. Allah'ım ya Rabbim, tamam çözdüm. İkisi de aynı şey olmayacakmış. Tamam anladım. Gel. Ne lan? He, bu arabasının şey. Kanka.
Ne? Şu arkada bir oda var, ona bir bakalım mı?
O ne lan?
Gelsene.
Nerede?
Bak gel şurada.
Açılmıyor oğlum. Kilitli burası bak.
Tamam gidelim oradan.
Anahtar bulmamız lazım. Gel. Neredesin? Şurada bir yer var. Gel buraya girelim. Ne var?
Bu ne oğlum?
Armut. Gel şu soldan. Neredesin?
Gel buradayım. Soldan gidelim.
Ah, ananı sikeyim.
Ne oldu?
Oradan geçti, önümden geçti. Çok korktum lan.
Gel.
Abi. İlk defa altıma sıçtım ha. <laughs> Adam sen gelirsin lan buraya Herobrine. Aa, kutular var, gel gel gel.
Dur burada gel. Burada bir yer var. Gel. Burası mı sence?
Niye eğiliyoruz la biz?
Gel. Korkan çocuk. Yallah diye de oğlum bence. <laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Ya oğlum.
Çok sıcak bak. Allah! Ne oldu?
Serbay kapıyı aç. Serbay kapıyı aç. Serbay kapıyı aç. Serbay kapıyı aç. Serbay.
Aa, Herobrine geliyor. Herobrine bunu yükleyecek. <laughs> Evet.
Orada orada vallahi gördüm. Kapat kapıyı.
Tamam gel, gel çıkalım gel.
Gitti mi?
Kapıyı açtım.
Ekranıma geldi ya.
Ne?
Ekranıma Herobrine geldi.
Benim de oğlum. Neyse tamam gel gidelim. Kapıyı açtım.
Kapıyı kırmış gerizekalı.
Kapının ağzına burnuna kırdı. Ne kapıyı kırması? Selamun aleyküm. Personel odaları değil mi?
Evet.
Buraya ne lan?
Aa, buraya saklanabiliyoruz herhalde. Aha, bir şey var burada.
Buraya bakalım. Burada ne var? Su var. Koğuşlar 2, 4, 5 tamam. 5'in şalterini açtım. 4'ün şalterini açtım. 2'ninkini aç bir de. Ya burayaninkini niye açtın? Açıldı mı kapı? Açıldı gel. Ah, bu ne?
Geçemiyorum. Ha.
Aa, tabanca. Aa. Sıkayım mı lan? Ne oldu?
Aa, burada.
Bu ne lan?
Adam asmış ya.
Adamı asmak, adamı. Hoş. Hoş.
Ya. <gasps> Oh!
Ya önüme niye geçiyorsun gerizekalı? Entity'ye takılıyor. Ya oğlum çekilsene sen önümden. Mermim bitti gel.
Osuruk kafam.
Bu ne? Tahta kılıç biraz da... Dur, tahta kılıç sen al.
Tahta kılıcı bana ver.
Al. Sok tarafına.
Oğlum pala lan bu. Hatta testere bu.
Kanka zombi sesleri geliyor. Burada VS gireceğiz galiba.
Bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Ya ben daha fazla altıma yapmak istemiyorum. Ha server.
Oğlum. Diyen geçsin lan.
Kapı kapandı ha.
Vurdum. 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 Dur bekle. Ben canlarını azaltıyorum, sen şey yap, tamam mı? Yakına geleni vur. Ben uzaktakileri vuruyorum. Burada mutant var. La oğlum 1.8'deyiz. Tarasana direkt. Evet, tara tara tara. Oh.
Ha makro geri döndü. Oha. Ok var lan bende. Şey mermi var.
Oğlum hala zombi sesi geliyor. Neyse tamam, fazla kurcalama. Neredesin? Gel ilerleyek. Sen niye geriye gidip gidip duruyorsun? Neyse.
Al. Mermi.
Aynen.
<gasps> Onun
Ya.
Ya ben neden hep jumpscare yiyorum ya?
101. Kral.
Jumpscare aynen.
Burada yazmış zaten. Aa, kral. Kale, kral, vezir, kale. Kale. Kral. Deney odaları çıkış. Ana. Nereye? Deney. Önden sen. Önden bayanlar. Yani sen. Sen tahta kılıç var oğlum, sen git önden.
Ananı. Aa aşağıda lan.
Ne oluyor? Gel. Burası çok... Ana. Daha aşağı gelmek gerekiyor zaten. Tamam tamam. Kanka.
Ne?
Tahta kılıç sende. Zombi sesi geliyor.
Hop orada orada geliyor geliyor.
Nereden geliyor? Geri zekalı. Ya direkt girelim ya, aman korkarak oyun oynuyoruz. Bura ne? Bura ne oğlum? Gel çıkak, gel gel. Bu taraftan geliyoruz, gel. Kanka. Bizi sence burada yan yatırıp mı yoksa direkt alttan bastırıp üstten mi iş yaparlar?
Aa, hiç fark etmeden direkt yani.
Evet, öyle bir ihtimal de var direkt.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Onda bunda şundadır. Zombi bunda da şundadır. Buradayız. Hadi. Tamam. Hoş çıktı.
Şundadır, bundadır, domaltmadı, ondadır.
Deney odaları. Anın.
Ay yükleniyor.
Aa, selamun aleyküm.
Tuğkan abi yardım et.
Help me mi? Neden yardım edelim sana gerizekalı?
Lan Herobrine var.
Aa.
Aa, yürüyor yürüyor yürüyor.
Yani elinde bıçak var bu yiyecek işte.
Geliyor geliyor.
Gel lan ne yiyorsa. Geli. Vur ağzına. Vur ağzına tahta kılıcı. PvP bilmiyorsan bana ver şu kodumun kılıcını. Kaçamıyık geri. Kaçamıyık. Bak bug'a gireceğiz. Bak gel şuraya. Döv şunu. Ölme. Ölme. TP.
Aa, aa, aa. Çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Bayılma. Geldim. Arkadan vuruyor. Arkadan arkadan vuruyor. Ağzına vurdum. Ağzına, ağzına, ağzına. Bak ben sana, sen bana. Ben sana, sen bana. Tamam mı? Ben sana, ben sana. Gerizekalı.
Ha sen bana ben anan.
Tamam yatırdım, yatırdım. Gel. Yerin dibine soktum da çıktı. Vur, vur, bir, bir. Bak gene yerin dibine soktuk bak. Yatırdık. Ne oldu lan? Hı? Ne oldu? Ne oldu? Herobrine için. <laughs>
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Ben vuramıyorum ki. Allah beni.
Aa Serbay Serbay tahta kılıcım kırıldı.
İyi bok yedin.
Ben mi yedim? Tahta kırıldı. Oğlum gel gel, kapı var burada. O ölmüyor.
Kapı mı var?
Kaçmamız lazım. Gel gel. Şu help me yazan yere gel.
Yok lan ölür.
Ölmüyor oğlum, çabuk gel.
Aa kapı var. Jeneratör mü bu? Tamam açtım. Sokarım çıkıyorum. Hadi bay bay.
Ya oğlum korkutma ya.
Bura ne? Neyse gel gidelim.
Arkadaşlar bu arada ben de kanal açacağım yakında, bilgisayar alabilirsek haberiniz olsun. Bana da abone olursunuz.
Ne?
Reklamda yapmış olduk.
Aman Allah'ım.
Oğlum!
Ben gidiyorum ya.
Ben bu Herobrine'in sülalesi.
Gidiyorum ben ya. Gel bu kapıdan gerek. Orada da geldik.
Değil mi? Anın ya oğlum.
Ay ikide bir yükleniyor bu da. Ay geri geldik. Aa çıkış.
Aha Ahmet Kaya'nın müziği çalıyor.
Çıkışa çık, çıkışa çık. Koş. Koş.
Ahmet Kaya'nın müziği.
Koş. Son. Bu muydu?
Ya çok kısa olmuş ama ya. Biraz daha uzun olsaymış iyi olurmuş.
Yani.
10 üzerinden kaç puan?
8. 7,5 veya. Sondaki Ahmet Kaya müziğini sevdim çünkü.
Evet. <laughs> Benim 10 üzerinden puanım bu haritaya yani 7. Ha belki de biz hızlı oynadığımız içindir. Yani hızlı oynadığımız için biraz şey olmuştur. Ama yine de korkutucu yerleri vardı. Güzel yerleri de vardı. Puzzle'ları da güzel de yapılmıştı yani. Barış abimizin eline sağlık tekrardan. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayınız. Ve eğer bu elimdeki silahı Umut'a monte etmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi üçüncüsünü çektiğimiz için ya dördüncüsünü bekleyeceğiz ya da birincisini çekeceğiz tekrardan. Öyle bir şey yapacağız. Umut'a iki katı monte etmeyi düşünüyorum. Bizim şey burada bu arada. Ne yapıyorsun lan? Gevşek. Ya Umut, yani haritanın komut blokları diyor. Yani bayağı bir komut bloğu var. Emek sarf edilmiş bir harita.
Yemek verilmiş. Puanım 8 8'e çıktı.
Ne?
Puanım 8'de 8'e çıktı.
Puanım 6'ydı, 6'ya çıktı.
Sen 6 mı verdin buraya puan?
Evet.
E bu ağaç ne?
Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Avel avel iskelet kostümleri koyup bizi korkutmaya çalışan bir haritada değildi. Zaten Barış abi öyle şey yapmıyor. İlk önce map'ini böyle bir güzel alıyor. Research pack böyle süzgecinden geçiriyor. Böyle korkutucu bir şeyle çıkarıyor. Alın kardeşim bunu siz oynayın. Siz korkun altınıza bırakın. Daha sonra gidin. Temizleyin, öyle şeyler oluyor yani. Neyse. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.